Bu uçağı çok sevdim.
Evet, istedi mi konuşmak?
Konuşmak
Geldi dedim ha.
Evet kardeşim, ben de çok sevdim.
Okula gitti geldi, banyo yaptı dedim işte, bir gitti bir daha geldi dedim, banyo yaptı dedim.
Hele bilgisayardaki internet bir müthiş. <laughs>
Hiç görmedim ben bugün Özlem'i dedim.
Ah, video. Yeni bir video eklemiş birisi.
Hakikaten televizyona bakıyorum.
Evet, ben de bu uçağı çok sevdim.
İlker Devincek gitti.
Yuhuu! Ama pilot pilot yok galiba.
Dizi yok, bir şey bir şey yok televizyonda dizi.
Neyse.
Poyraz
Merhabalar, ben sevgili pilotunuz.
azıcık dedim sıcak limonata içsek böyle hani. Belki iyi içeyim dedim.
Ay benim ağzım.
Yani bir Nurofen'le de bu uyuyacak gibi değil bu böyle.
İnsan da lafın üzerine gelirmiş. Kaptan kardeş. Sen kaptan mısın?
Ya ne yapacağız bakalım. Vallahi billahi.
Lafım da seni anlatıyordum.
Bayağı bayağı tabii kız. Ben yapmaya çalışıyorum hani.
Ben pilotum.
Aslan yok.
Sen de kimsin?
Ballar bilmem.
Pilotunuz. Evet, pilotunuzum ben. Pilot. Ama senin pilota benzer bir eşyan yok.
Seni kaldıracağım anne ben ama.
Şapka gibi mi? Nasıl tahmin ettin ama?
Azıcık suyu da kaynatıyorum.
<laughs> Evet.
Bilemedim.
Ilık ılık.
Aa, bilmiyorum. Yok benim.
Tamam şeyden Sevil'den koyacağım şimdi kapatıyorum.
Ya senin? Ben pilot muyum akıllım?
Ilgın geçecek o.
Ama bekleyin, sanırım yerde bir şapka gibi bir şeyler olacak. Beni bekleyin burada. Allah Allah, nereye gitti bu şimdi ya? Şimdi bir eksik var mı bayan? Ah, işte şimdi bir şeye benzemişsin kaptan pilot. Evet, şimdi yolculuğumuza devam edebiliriz. Ama daha kalkmadık, affedersin. Ve bu arada servislerinize bayıldım. Yani yemeklerinize. Nom nom nom. Ah, teşekkürler. Evet, herkes yerlerine otursun. Bir dakika. Tabii. Gitti. Aa, çok güzel olmuştu. Ve yakışıklı ve karizmatik. Pilot tatlı birisi. Gerçekten de sevdim. Onun bir fotoğrafını çektim belli etmeden. <laughs> İşte ben. Uçağımız birazdan kalkacaktır. Lütfen herkes yerlerine otursun. Kalkacağız, kalkacağız. Nedense kalkışlar benim çok hoşuma gidiyor. Böyle bir hareket diye bir sallantı. Sonra da kalkış. Ay çok heyecanlandım şimdi. Ay elim ayağım titriyor. Heyecandan bayıldı yavrucak. Ah, kafa gitti. Dominosa. <laughs> Ama siz de aşağıda hiç sıkılmıyor musunuz? Burada hava çok güzel. Ben burada iyiyim canım. Burada da yumuş koltuklar var. Ah cennet burası, cennet. Cennete düştüm, cennete resmen ya. Ay bir de kızlar olsaydı şimdi. Yelpaze falan, gölge. Oh, tam cennetlik.